Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Fullmax yetmiş sekiz doksan iki model akülü sandalyemizin böyle bunun motor bakımını anlatacağım. Bunun için öncelikle sandalyemizi yere yatırdık, sırtının üzerine. Şöyle arka üstü yatırdım. Bunu yaparken arkasındaki denge tekerleklerinin olması lazım mutlaka. Bunlar olmazsa bu motor tekerleri havada kalmaz. Bunların yerden ayrı durması lazım ki motor bakımını yapabilelim. Aracımızı yatırdık. Bu arada akülerimizin bağlı olmasına dikkat ediyoruz. Aküler düşmesin. Çünkü akülerin de bağlı olması gerek. Aküler devreye bağlı olmazsa bakımı yapamayız. İlk olarak şu motor kapaklarının vidalarını açıyorum. Ben bunları daha önce sizin için yıldız tornavidayla gevşettim. Bunlar biraz sıkıdır buraya. Zor çıkabilir. Çıkaramazsanız tornavidayı böyle koyuyoruz. Bunun kafasını çekiçle böyle sert sert üç dört defa vuruyoruz ki vida bazen Loctite olur. Vida gevşemezlik sıvısı vardır içinde. Onu açmak için bu gerekir. Ya da kısa bitler var, şöyle minik bitler. Tornavida uçları. Onlardan takıp çekiçle iki üç defa kafasına tıklayarak içindeki Loctite'ı döküyoruz. Loctite özel bir sıvıdır. Vidaya sürülerek sıkıştırılırsa vidanın içinde donma yapar yarım saat içinde. Donduğu zaman da vidanın gevşemesini engeller. Açmak için mutlaka kafasına vurulması gerekir. Vurduğunuzda çekiçle, mesela ben size onu nasıl göstereyim şimdi, hemen bir size bit bulayım bir tane. Bitimizi yapalım o işlemi. Şu bizim bitimiz, bir yıldız bit aldık. Bu bitin kafasına şöyle bakın şu şekilde şu bitin buraya dayıyorum. Böyle şimdi size onu gösteriyorum. Bitin buraya taktım. Bu bit ucum benim yıldız. Bunu buraya taktım. Bunun kafasına çekiçle şu kısmına, bu vidaya uygun bu yıldız. Alyan olsa alyan. Ne bileyim torç olsa torç uç kullanmak lazım. Hangi uç varsa o. Bütün vidalarda geçerlidir bu engelli araçlarında. Vidalar Loctite'lanır gevşemesin diye. Tamirciden de Loctite yapması gerekir. Bunu yapmazsa vida yolda çıkar. Tamir ettirirken mutlaka dikkat edin. Takılan vidalara Loctite sıksınlar. Vida gevşemezlik sıvısı Japon değil, bakın yanlış anlamayın. Vida gevşemezlik sıvısı ayrı bir şey. Loctite'ın mavi veya yeşilini kullanması gerekir. Kırmızı yaparsa kırmızı çok serttir, onu kolay kolay açamazsınız. Sıcak havayla ısıtmanız gerekir vidayı ki açılabilsin. Yeşil ve mavi vurarak açılabilir. Hatta yeşil yumuşaktır. Mavi çok serttir. Maviyi dövmek zorundasınız. Yeşili az vursanız açılır. Maviyi dört beş defa buraya vurmanız lazım. Çekiçle böyle pat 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 kafasına vurup bu vidayı oynatıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Bütün şu vidaların hepsinde geçerlidir. Eğer bunu böyle yapmadan bu vidayı açmaya kalkarsanız, mesela şu vida, bunlarda yok. Bu vidalar çünkü nedir? Bunların altında yaylı pul var. Bunlar Loctite sıkılmaz. Bazen fabrika sıkmış olabilir. Bir denersiniz bu vidayı. Mesela freni sökmem lazım. Bunu şimdi deneyeceğim. Bu açılıyor mu bakalım. Bu vida açılıyor bakın. Çünkü bu vidanın altında yaylı pul var. Buna Loctite sıkmamışlar. Ama motoru tutan vidalar var. Şurada onu size şunun altında onu gösteremiyorum şu anda. O vidalar Loctite'lı. Onların kafasına tornavida vurmadan onları açamazsınız. Vurup kafasına o vidaların içindeki Loctite'ı kırmak zorundasınız. Cam gibi ufalanır. Ondan sonra açılır. Şimdi bakımı anlatayım size. Bunun için ben tek başıma çektiğim için buraya bant hazırladım. Joystick'imi çalıştırıyorum. Motor kapağını açtım burada. İki kapağımı da açtım. Bunu da sökeyim hemen. İki motorumu da söktüm bu şekilde.
Ondan sonra tekerlerim havada. Yere basmıyor tekerlerin ikisi de bakın. Bu tekerim de havada. Bu tekerim de havada. Bu şekilde hazır. Şimdi buradan joystick'imi hemen şöyle tam hızı alıyorum beşinci viteste ve joystick'imi buraya bağlıyorum bu şekilde. Şimdi joystick'im bağlı, motorlarım tam hız dönüyor. Ondan sonra geliyorum buradan frenin arasına şu bölgeye, şuraya kontak spreyimi şöyle sıkıyorum. Buradan kirli bir sıvı akıyor. Ben az önce yaptım, onun için kirli sularım aktı şu anda. Göremezsiniz. Şimdi buna da yapıyorum. Bu aradaki kısım balata, bakın şu kısım. Dönen parça balatamız. Balatamız şu anda dönüyor orada. Bunda dönüyor. Ondan sonra joystick'imi durduruyorum. Joystick'im dururken de bunu sıkıyorum. Bu sefer de balatanın bakın şu plaka var ya, üstteki plaka, şu tırnağımla gösterdim. Plakanın arasında boşluk var. Bu boşluk bizim frenleme mesafemiz. Manyetik alan çalışınca bu üstteki bobin, bobin elektrik verince kol oynattığımızda manyetik alan oluşuyor. Manyetik alan şu plakayı yukarı doğru çekiyor. Kendine doğru yapıştırıyor. O aradaki bir kağıt kalınlığında, A dört kağıdı kalınlığındaki mesafe bizim fren mesafemiz. O ara tozdan dolarsa manyetik alan yapınca bunu çekemez. Çekemeyince fren balatasını boşa bırakamaz. Balatayı şu anda yayla sıkıştırıyor aradaki siyah kısmı. Onu yaptığımız zaman tık ediyor, üste yapışıyor. Şu arayı da yıkamamız lazım ki bu arada kir olmasın. Kir olursa frenim bu aradaki boşluğu alamazsam ben şu arayı da yıkıyorum güzelce. Eğer yine de frenimiz çalışmıyorsa, şık şık yapmıyorsa frenlerimiz, o zaman yapmamız gereken şey freni komple söküp buradan frenin şu borularını falan çıkarıp temizce, üç tane borusu var burada. Bu plakanın üzerine altını fiber bezle temizlemek. Bulaşık fiberi var ya, onunla. Zımpara sürmeyin, zımpara bozar. İçinde kir varsa bütün kirleri, pislikleri, bunlara bazı salaklar gres yağı sürüyor, affedersiniz. Birkaç defa denk geldi. Frenin içine gres yağı, makine yağı sürülmez. Bunlar toz toplar. Fren daha kötü olur, balatayı yer bu sefer. Çünkü sıkışır. Çalışırken fren açmadığı için motor çalışır ama araba sağa veya sola çeker ya da çok zor gider araba. Bu durumda da sandalyeniz aküyü çok harcar. Çünkü fren sıkar. Ve bu arada balatayı ısıtabilir sürtünmeden dolayı. Bobin balatası, balatanın bobini yanabilir. Fren değişmek zorunda kalırsınız. Bin küsür lira bir tane fren. Sıfırını bulamazsınız. İkinci el arasında çok randıman vermez. Bunlar yirmi dört volt mesela Full Max'lar. Motion Tech son zamanlarda kullanılan tüm New V S I joystickler. Yani bu İngiliz New V S I bildiğiniz gibi. İngiliz New V S I'yi nasıl anlıyoruz? Şu kenarındaki çember sarı olmayacak, turuncu olacak. Tuşları turuncu olacak. Böyle düz çizgi olacak. İki çizgi burada, beş çizgi burada. Eğer bu sarıysa Çin malıdır. İngiliz değildir. Onun kodu D, D, D elli, bilmem, yanında bir rakam daha var. Bunlar sarı D ile başlar. Bunlar turuncu olur. Çin malları sarı. Aynısının çakması yani birebir. Onlar olmasa mümkünse turuncu olsun. Ve iki çizgi, beş çizgi. Bunlar İngiliz New V S I. Orijinal mal. Yani güçlü. Şu an içinde de bakın, dışında bir kasa var plastik. İçinde alüminyumu görünür. Diğerleri komple siyahtır. Burada şarj fişi falan olur. Onlar da mikron marka. Onlar da Çin malı. Zayıf cihazlar. Bu en güçlüsü elli amper. Gerçekten elli amperdir bu. Ve üç yüz elli watt motoru kaldırabilir. Bakın şu anda Fullmax'ın üzerinde üç yüz elli watt motor var. Zaten piyasada şu anda Kullanılan motorların içinde sadece Fullmax'lar üç yüz ve üç yüz elli watt motor kullanıyor. Bu ufak katlanan arabaların hepsinde iki yüz watt motor vardır. Fullmax'larda bu yetmiş sekiz doksan iki üretilmiyor artık. Yerine doksan biri geliyor. Onlara da üç yüz, üç yüz yirmi veya üç yüz ya da üç yüz elli watt var. Yani iki yüz watt motorlar biraz zayıf kalıyor bu araçlarda. Rampa çıkarken zorlanır ve motorlar çabuk yıpranır. Bu şekilde frenleri hallettik. Frenlerin kapağını kapatıyoruz. Frenleri temizlemiş olduk. Çözemeseydim frenleri dağıtıp, yani bu tık tık hareketini yapması lazım. Bakın şu anda hemen deniyorum. Tık edecek. Tık. Bakın plakayı çekecek şimdi. Hareketi bilmiyorum, algılıyor musunuz? Şu minicik oynama olayı. Bunda da var mı bakalım şimdi. Bakın bunda daha net gözüküyor. Kapamayı görüyorsunuz. Bu bizim frenimiz. Eğer şu hareketi yapmazsa, şu kıpırma hareketini yapmazsa her yerine yapması lazım ama her tarafından, yani bu çemberin her yerinden bu açıklığın görünüp hepsinin kapanması lazım. Eğer bir yer açık kalıyorsa o zaman nedir? Oynanmıştır, tamir görmüştür. Şu boruların boylarıyla oynamışlardır. Boru boylarını eşit kısaltmak lazım. Balatanız yenmişse eğer. Balatanız yenirse bu mesafe artar, bu aradaki boşluk. Arttığı zaman manyetin gücü yetmez plakayı çekmeye. O zaman yeni balata almanız lazım ya. Yeni balata bulamıyorsunuz. Eski balatayı temizleriz. Eğer mesafesi varsa ve balata hala iş görür haldeyse, kırık dökük değilse şuradaki boruları söküyoruz. üç tane borumuzu. Bir, bir tane burada var bakın boru. Bir boru burada var. Bir boru da arkasında var bunun. üç tane boru var bunda. Bu üç boruyu söküyoruz. Şu kablonun hemen yanında borunun bir tanesi de. Onu da size şöyle göstereyim. Bakın şurada. Bu boru, bu üç boruyu çıkarıyoruz. Bunların sırayla azar azar ama ne kadar bir kağıt kalınlığında. Mesela buradaki mesafe kaç milim olması lazım? Bir A dört kağıdı kalınlığında olması lazım. Şimdi onu size şöyle göstereyim. Bu araya ben bir kağıt sokarsam, bakın şimdi ben şu araya bir kağıt sokmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir tane A dört kağıdı sokuyorum. Bu araya A dört rahat girdi. Bundan fazlası sıkıntı. Şimdi iki kat yapıyorum bunu. Bunun buraya zorlanarak girmesi lazım. Bu buraya rahat girerse zaten o mesafe bizim için fazladır. Frenin gücü yetmez. Bu frenler dört Newton çünkü bakın. Girmiyor bakın. Buraya bunu sokamıyorum. Gördünüz mü? Girmiyor buraya. Bu buraya girerse zaten ben sıkıntı yaşarım. Fren gücü yetmez. Bu zaten çok güçsüz. Ve burada içinde bir yay var. Bu yayın gücünü yukarı çekmesi lazım manyetik alanlar. Onun için de bunun bir A dört kağıdı kalınlığında olması lazım her tarafta.
Bu mesafe bunlar için geçerli. Bu iki yüz watt ve üç yüz yirmi watt motorlar için. dört yüz elli watt motorlarda biraz daha fazla olabilir. Onlarda sekiz Newton kullanılır fren çünkü. Onların manyetik alanı daha güçlüdür. Bobinleri daha yüksektir. Bunun bobini kısa, az. Küçük yani. Onun için bu zayıf manyetik alan yaratıyor. sekiz Newton olanlarda daha güçlü. Onun için onların biraz daha aralığı olması ihtimali var. Yani aralık iki A dört kağıdı olabilir onlarda. Hatta Ottobock mesela Ottobock'larda, e, Ottobock'un e, B beş yüzlerinde onlarda on iki volt bobin var. Onlar biraz sıkıntılı. Onun haricinde Meyer Optimus'larda bu aralık mesela iki üç milimdir bu aralık. Çünkü Optimus'un freni on beş on altı Newton, hatta yirmi Newton çıkıyor bazen. Ona göre de bobini var. Çok büyük bobini var. Nereden baksanız on santim çapında bobini var. Onun için onun bir de balatası da büyük. Onun çok yüksek bobin var onun içinde. Ona bağlı yayı da güçlü. Ona bağlı olarak da onun mesafesi daha fazla. Onu da iki milim ayarlıyoruz. Onu çok yanaştırırsam sürtünme yapar. Balatası çok büyük çünkü. Merkez kaçtan dolayı sürtünme yapar. Bunun balatası ufacık zaten içinde. Balatanın çapı bunun ortalama dört buçuk beş santim. Buna göre bu ürün normal yani. Bunda bir e, kağıt kalınlığı yapmanız yeterli yani. Ondan fazlası zarar. Çok genişse hemen dediğim gibi boruları kısaltarak bunları azar azar eğilip, ama boruları kaçırırsanız, çok kısaltırsanız boruyu bulma şansınız yok. Tornaca gitmeniz lazım veya aynı frenden bulmanız lazım. E, ondan sonra bir de fazla kaçırdığınız için fren sıkar. Fren sıktığı zaman da ne yapmanız lazım? Bu sefer balatayı eğle veya zımparayla inceltmeniz lazım dengeli bir şekilde ki o mesafeyi yine kurtarabilirsiniz. Yani frene müdahale tehlikelidir. Bilerek yapılması gerekir. Acemiliği affetmez. Size anlatıyorum diye arabalarınızı bozmayın. Bunlar önemli şeyler. Bilmiyorsanız yani yapmayın. Eğer yapacağınızı düşünmüyorsanız. Ayarını bozmayın yani. Sadece bu yıkama işini yapın. Yıkamayla geçer geçer. Hatta nasıl anlarsın bunu? Hışır hışır eder frenin. Ses çıkarır, cık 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 yapar sürerken. Önce frenle başlarız. Frenden geçmiyorsa bu o zaman düşünün ki başka bir yerde mesela dişinizde bir sorun olabilir. Bunlar redüktörlü motor diye geçer. Bu kısmı motor, burası motor. Şurası redüktör bildiğiniz gibi. Redüktördeki arızaları gideremezsiniz. Redüktöre sadece yağ basılabiliyor. Zaten tamirciler çoğu zaman sadece gres yağı basar içine, içini temizleyip. Ama şu var, içinde bunun yapışkan gres dediğimiz lityumlu veya silikonlu gres kullanılır. Bunun yerine siz tutar redüktörünüze normal gres yağı, kauçuklu falan basarsanız bunlar hızlı aşama, hızlı dişlilerde sürtünmeyle bunlar ve merkez kaçtan dönen dişlilerde savrulma yapar. Yani gres yağı dişide kalmaz, etrafa savrulur ve ısınınca incelir. Yapışkan gresler incelmez, dişinin üzerine yapışır kalır. Onun için yıllarca hiç bozulmadan incelse bile bir miktar savrulmazsa bile yapışkan olan kısmı gres dişinin üzerinde kalacağı için dişinin yıpranmasını engeller, yağlamaya devam eder. Yani bunlara yapışkan gres konması lazım. Şu anda piyasada iki bin yirmi iki yılı için konuşuyorum. iki yüz, dört yüz gramı, dört yüz gramı iki yüz lira civarında en ucuz lityumlu gresin. Lityum bazlı gresler var. Silikon bazlı greslerin de, silisyum bazlı greslerin de e, tahminimce litresi bin lira civarında yani. Onlar daha pahalı. Lityumlu gres yeterli bunun için.
Ama işte sağ olsun bizim tamircilerin çoğu içine beyaz gres, kauçuklu gres, ucuz greslerden pahalı olmasın diye on liralık, elli liralık, yüz liralık gres koyunca bu gresler savrulup bu sefer inceliyor. Buradan araba çalışırken sandalye motorun içine doğru, şunun içinde kovan var. Kovandan rulman arasından geçip motorun içine birikiyor. Burada bir yağ tabakası oluşuyor motorun içinde. Şu kısımda kömürle, yani mıknatısla motorun dönen parçası arasında, rotor dediğimiz dönen arasında bir yapışkan gres doluyor oraya veya ince gres dediğimiz o konulan gres doluyor. Yıllar içinde orijinal motor da bunu yapar. Yapışkan gres de on sene içinde, mesela on sene ömrü var. on sene de içine dolar. O zaman ne olur? Motorun içindeki rotor tam dönemez. Tam dönemediği için rotor sıkışır çünkü gres yağı yapışır orada, arada doldurur arayı. Motor dönemez için arabanız çok zor çalışır. Kağnı gibi gider. Aküyü bitirir. Zorlarsınız zorlarsınız araba bir yana çeker mesela. Hiç gitmez. Hiç yürümez. Yürüse bile gıdım gıdım gider. Hızlandıramazsınız arabayı. En büyük viteste ancak kalkar. Küçük viteslerde hiç yürümez. Böyle bir sıkıntı varsa ya fren sıkıyordur ya dediğim gibi içine yağ kaçmıştır. Bir ihtimalde dişlinin sıkışmış olma ihtimali. Gres yağı artık biter, içinde kurur. Özelliğini kaybeder. Güneşte kalan araçlarda olur daha çok, sıcak yerlerde kalanlarda. yirmi derecenin üzerinde ortam ısısı varsa beş sene bu aracı kullanmazsanız, deponuzda beklerse bu beş sene sonunda bu gres yağı taşlaşır içinde bunun veya on sene içinde o motoru çalıştıramazsınız. O bütün redüktörün boşaltılıp tüm greslerin çıkarılıp rulmanların değişmesi gerekir. O artık işi bitmiştir o şanzımanın yani. O redüktörü değiştirmeniz lazım. Takım redüktör almanız lazım o araca öyle bir durumda. Bunların belli bir ömrü var yani. Örneğin bir ürün üretildi, satılacak. Bu ürünü on sene depoda bekletemezsin akülü sandalye için. iki yıl içinde satman lazım. Satmazsan motorları sıkışma yapar şu redüktörleri. Dediğim gibi yağlar sertleşeceği için. Ve saklama koşulları çok önemli. yirmi derece ortamda durursa bir şey olmaz belki ama sen bunu otuz derece bir yerde bırakırsan mesela ne bileyim güney bölgelerinde, Akdeniz'de ya da yurt, yurt dışında ekvatora yakın yerlerde kalırsa o zaman iki yılda kuruyabilir bu motorlar. Arabayı alırsın ama araba çalışmaz. Kasılma yapar. Bu tip şeyler yaşayabilirsiniz. İçini temizleseniz bile rulmanlardaki yağı temizleyemeyeceğiniz için yine sıkışma devam edecektir. Çözümü pek yok. Tiner falan akıtıp içine işte ne bileyim rulmanların içinin yağını temizleyebilirsiniz veya sistemi komple dağıtmak için özel çektirmeler kullanıp e, motoru zarar vermeden bu şekilde bunları halledebilirsiniz. Şimdi ben hemen motorlarımı topluyorum. Aracımı yatırıp bir deneyeceğim. Şık şık sesi gelecek mi? Şu frenlerin seslerini duymak istiyorum şimdi. Bunlar önemli ayrıntılar. Hastanın mağduriyetini gidermek adına motor bakımı, yani bu işleri yapmamız lazım. Bunun haricinde ikinci işlemimiz şimdi bizim kömürlerimizi kontrol edeceğiz. Ben hemen düz tornavida buldum için. Düz tornavidayı da şöyle ki bunu düz tornavida bulurken her tornavidayı aracımıza sürmüyoruz. Şimdi şuradaki bakın. Şuradaki kömür kapağımız. Motorumuzun iki tane kömür kapağı var. Birisi teker tarafında, bu motorlar üç yüz watt'a kadar motorlarda iki kömür kapağı olur. Hatta dört yüz ellilerde de iki kömür kapağı olabilir. Ama çoğu zaman dört yüz elli ve üzeri motorlarda dört kömür kapağı. İki tane de burada ve şu içeride olur.
Onlardan değil, bu iki yüz watt, üç yüz yirmi watt motorlar, üç yüz elli watt motorlar, üç yüz watt motorlar hepsinde iki kömür kapağı oluyor çoğunlukla. Sadece Ottobock'un B dört yüz, B beş yüz, B altı yüz modellerinde dört kömür kapağı olabilir. Sunrise'lerde, Q ikilerde aynı şekilde üç yüz watt ve üzeri motorlar dört kömür kapağı olabilir. dört kömürlü motorlar aynı motordur ama kömür arttırıldığı için gücü artmıştır. iki yüz watt motorun mesela Ottobock şöyle yapıyor. Aynı motor iki yüz watt motorda iki kömür kapağı kullan, iki kömür kapağı kullanıyor. üç yüz watt motorda aynı motorun kapağı değişik. Bunun dört tane kömür var üzerinde. O zaman üç yüz watt oluyor motor. Çünkü motorun gücü artıyor. Kömürler aynı anda farklı bobinleri devreye sürdüğü için. Ottobock öyle çözmüş olayı. Bir de Ottobock'un üç yüz watt motorlarının işte redüktörü farklı. Redüktörün devir sayısı farklı. iki yüz watt motorlarında yüz otuz devir civarında kullanılırken dişliği, üç yüz watt motorlarında yüz altmış devirlik motorlar veya yüz seksen devirlik motorlar kullanıyor. Şey, redüktörler kullanıyor, dişli sistemi kullanıyor. Dişli sayısı farklı. Yani motorun devri arttığı için de dişlinin devri de artmış oluyor. Ayrıca dönüşüm oranı farklı falan. O şekilde. Şimdi hemen size kömür sökmeyi anlatıyorum. Şöyle bakın, kömürümün kapağını içini dolduran bir tornavida buldum. Önemli olan bu, bakın burada. Kömür kapağının şuradaki tornavida izini dolduran bir tornavida bulamazsanız bunu çevirdiğiniz zaman çat diye kapağı kırar. Kapağın içinde bir rakam yazar. O rakamlı kapaktan başka kapak buraya uymaz. Mesela bu tornavida ufak, bakın tam doldurmuyor. Eğer bu sıkışık olsaydı bunu taksaydım çat ettiği anda bu kapağı kıracaktı. Ve kapak elimde kalacaktı. Ben onun için uygun kömür kapağı kullanıyorum şu şekilde. Şimdi hemen kapağımı açtım. Bu şekilde ve şöyle kömürümü aktım. Kömürüm iyi durumda. Yayımın rengine bakıyorum. Yayımın her yere eşit mi aralığı? Şu yayın aralıkları eşit değilse, bir yerinde siyahlama varsa, bir tarafı yanaşıp bir tarafı uzak kalmışsa veya üç dört tane halka birleşmişse bu kömür işi bitmiştir. Bunun yayı değişmesi lazım. Kömürün boyu uygunsa. Ama kömürün boyu sıfır nokta yedi santimden daha kısa olmuşsa, yani bitmişse kömür, o zaman kömür değişmesi lazım. Şu anda bu kömürün boyu bir nokta iki santim civarında. Zaten bu kömürler fabrikasyon bir nokta iki santim veya bir nokta üç santimetre olur şu uzunluğu. Önemli olan şu dikdörtgen bölgenin çapı. Bunun ölçüleri var. O ölçülere göre aynı ölçüde kömür almanız lazım. Dar kömür takarsanız şurada sallanma yapar çalışırken motor ve kömürün kenarlarını koparır. Ayrıyeten kolektöre zarar verir. Ark yapar çünkü sallanmadan dolayı. Ark motorun içinde dönen parçanın, kolektör dediğimiz fırçanın değdiği bu fırça, kömür dediğim şey fırça. Fırçanın temas ettiği dönen bir parça var. O parçanın bir sürü kanatları var. O kanatlar bobinlere bağlı. Bobinlere elektrik gitmesini sağlıyor. Bu eğer sallanırsa içinde yukarı aşağı veya sağa sola, o zaman o kömür kolektörlere değen kömür atlama yapar. Yüksek hızlarda atlama yapacağı için kolektöre zarar verir. Motorumuz pert olur. Onu önlemek adına orijinal boyutlarda kömür ve ayrıca bunlar bakırlı olması lazım. Bakın bunun rengi nasıl parlak, kırmızıya yakın. Eğer rengi simsiyahsa hemen şöyle temizken elinizi sürdüğünüzde, şu anda kirli bakın tozlu. Elinizi sürdüğünüzde temizken de bu böyle bir boyama yapıyorsa elinize, şu anda kirli boyama yapıyor. Temizken bu kadar boyamaz elim, bakın az boyuyor. Yani ama kötü kömürler, ucuz kömürler boyama yapar.
Şimdi bunu yerine geri tak-, takacağım ama ondan öncesinde bu motora bir temizleme yapmamız lazım. Çünkü motor uzun bir süre, mesela bir sene, altı ay bir sene kullanıldığında yeni motorlar, kömür de yeni olduğu için kömürün altında şu kanal yoktur. Hani demin size gösterdim, bir daha göstereyim. Şu kömürü bir sökeyim öncelikle. Şimdi o kömürü de söktüm. İki kömürümü de aldım. Kömürlerimi yan yana yere koyuyorum şu şekilde. Bakıyorum. İçinin yayları da eşit mi? Yayların şu aralıkların eşit olması lazım. Bakın mesela şu aradaki aralık gibi. Şu mesela bastan dolayı şu anda dibi burası. Orası dar zaten yay. Ama şurada böyle bir birleşme görseydim, şuralarda homojen olmasaydı bu aralıklar, hepsi eşit olmasaydı yayın bozulduğunu anlayacaktım. Veya içindeki kısım bakır tel kırmızı değil de bunun rengi simsiyah olmuşsa, parçalanmışsa o zaman bakır telim hasar ısınmış demektir. Kömüründe bir sorun var. Kömür niye ısınsın? Demek ki ya kömürün yayı bozuk, yay ısınınca geriye çekiliyor. Çünkü yay özelliğini kaybetti çelikliğini ısındığı için. Yayın özelliği çelik olması. Yay ısınınca kendini çeker, kararır, o zaman yumuşak demire dönüşür. Bir kere ısındın bir daha çelikliği kalmaz demirin, biliyorsunuz çeliğin. Demir olur. Eğilip bükülebilir. O zaman da bu ısındığı anda motor biraz çalışıp yolda gidersiniz. Biraz ısındım, bu kütle kendini çeker geriye, kömür değmez. Değmeyince bizim joystick'imizin özelliği olarak nedir? Ee, V S I'ler, İngiliz joystick'ler iki hata veya dört hata verir. İki, iki defa yanıp sönmesi bu V S I'ler için beş lamba var. İki defa yanıp söner, üç saniye bekler. iki yaparsa sol motor, dört yaparsa sağ motor. üç, üç de aynı. iki üç sol motor, dört beş sağ motor. Kömürlerinde veya fişinde bir sorun var. Eğer kömürlerimiz sağlamsa şu fişlere bakıyorum. Fişlerin içinde tırnaklarım var. Şöyle açabilirsem bunu hemen size göstermeyi deneyeyim. Bunun içindeki fişlerden bir tanesinin içi erimiştir. Onu nasıl anlarsınız? İçini açtığınızda şuradan hemen şöylece tırnağımı ayırıyorum. Bakın şu şekilde şimdi şurada fişimi görüyorsunuz. Şimdi fişin şu ucu. Bunun içinden mesela şu griler bunda motor. Beyazlar fren. Her zaman beyazlar frendir. Griler motordur. Gri yerine kırmızı siyah da olabilir. Bu ikisinden birisi griler ya da kırmızı siyahlar dediğimiz uçlar erimişse burası. Bu eridiği için bu metaller geriye kaçmıştır ya da aşağı düşmüştür. Birbirine değmez. O zaman motor kömürlerin bağlantısı bu ikisi çünkü. Griler kömürlere gider. Şurada kömürlere bağlı griler direkt içeriden. Kablo geliyor buradan kömürlere lehimleniyor. Kaynaklan. Lehim olmaz, kaynaklı onlar. Lehim kopar çünkü. Elektrik ark kaynağıyla yapılmış. Bu fişleri kontrol ediyorum. Bunlar ve karşılığı şurası da aynı şekilde, şu tarafı da. Burada da bakın kırmızı siyah orası zaten. İki kablo geliyor çünkü kalın kablo. Frenlerden yapmaz. Fren hatası olsaydı, frenler değmeseydi, frende de şöyle bir sıkıntı olur. Frenin de şu içindeki bakırlar, bakın orada görüyorsunuz. Beyaz beyaz bakır parçalar var içinde. Onlar geriye kaçar bazen kabloyu buradan kastırınca. Şurada vidası var. Şu vidalar, bunun üstten bir plaka var. Şu plakayla bunlar birbirine vidalı, bakın şöyle. Bu plaka bunların kaymasını engelliyor. Ama bazen bu gevşek kalır veya bir hata olur.
Kablo biraz geride kalır. Şunu çevirdiği anda firma üretimde bunun kablosunu çekmiş olur. Siz de sandalyeyi alırsınız, teslim alırsınız. Sıfır alsanız bile bir katlarsınız. Küt diye fren hatası dokuz hata. dokuz defa yanıp sönerse bunlar için V R iki joystickler için dokuz tane lamba. Bunlar için beş tane şarj lambası dokuz defa yanıp söner. üç saniye sönük kalır, yine dokuz defa yap aynı hatayı verir. O zaman da fren hattında beyaz kablolarda bir sorun var. Önce buraya bakıyorum. Fişler geriye kaçmış mı? Fişler gerideyse bunun içini açıyoruz. Şu çiviyi üç tane ittirip çıkarıyoruz içinden ince bir tornavidayla. İki vidayı söküyoruz arkadan. Sonra kablo ileri ittiğim zaman buradan gelir. Buradan bu kılıf çıkar geriye. Bu içinden çıkar. Bunları ayırabiliyorsunuz birbirinden. Bunlar birbirine geçmeli. Yönler önemli. Takarken de önce bu parçayı şunlara geçirip şu karşılığa geçirip hepsini rengi rengine, beyazı beyaza, motorlarda doğru yönde. Çünkü motorların bir de yönleri değişirse araba ileri yerine geri gider mesela. Siz burada fişleri dağıttınız. Kırmızıyla siyahın yerini ters taktınız takarken kazara. Topladınız, hemen toplamıyoruz. Fişleri yerine takıyoruz. Toparlamadan, yani şu kapağının çivilerini falan takmadan önce arabayı bir çalıştırıyoruz. Yürüttük arabayı, bu taraf ters dönüyor. Arabam ne yapıyor? Sağa gidiyor ileri verdiğimde. Geri verdiğimde sola gidiyor. Nedir? Bu motoru ters bağlamışsınız. Hemen buradan açıyoruz içini yeniden, o iki fişi dağıtıyoruz buradan. Şu kırmızıyla siyaha gelen fişlerin ikisini kalınları alttaki, yani kalın kabloların uçlarını yer değiştiriyoruz. Yani griller var ya, grillerin ikisini yer değiştirip birbirine geçirirsem aynı şekilde motor yönüm düzelir. O zaman aracım benim ileri geri yerine ileri gider, ileri gittiği zaman ileri gider. Ters gitmeyi bırakır. Ya bunlar önemli şeyler. Motor yönleri böyle değişir. Oynarken daha çok. Bazen yeni motor alırsın, ters gider. Yine aynı şekilde buradan değiştirmek zorundasın. Veya başka bir joystick bağlarsın. Ters olur motorla, ileri verirsin, geri gider. O zaman iki motorun da kalın kablolarının yerlerini içinden açıp değiştirmek gerekir. İkisinden de aynı şekilde eğer ileriler geriler tersse, tam ileri tam geride, ileri yerine geri, geri yerine ileri yapıyorsa ama sağa dönüyorsa sol, ileri giderken sağ motor terstir. Sola dönüyorsa ileri giderken sol motor terstir. Sol motorun kalın kablolarını değiştireceksiniz. Eğer beyazlarsa, yani beyazlar içine kaçmışsa fren hatası verir, dediğim gibi dokuz hata yapar. yedi hata verirse joystick'imiz, yedi defa yanıp sönerse lambalar üç saniye beklerse bu V S I modeli için ya da V R iki modeli için yedi tane lamba yanıp sönerse o zaman da kol hatası ya da onların joystick'i var. Bunlar da yok. Bunlar yedi hatayı sadece koldan verir. Joystick'in kol kısmı bozuksa verir. Ama V R ikilerde şuradaki gelen kablonun içinde beyaz hat var. İnce beyaz kablo joystick'in bilgi ucu, beyine giden. V R ikiler için konuşuyorum. O beyaz kablo bir yerden kopmuşsa en çok şu kolçak çok fazla kaldır indir yaparken olur. E, hasta transferi devamlı koldan yapıyorsa, kolu kaldırıp indiriyorsa yan kolçağa, dönerliyse kolçak, joystick şuradan falan bir yerden kablo kopar sallantıdan. O zaman yapar beyaz hattın veya kablonun komple değiştirilmesi ya da ona bir hat çekilmesi gerekir içinden beyaz kabloya. Yani onlarda data kaybı olmuyor çok fazla. Koaksiyel kablo kullanılmıyor. Onun için herhangi bir kabloyla ekte üç tane üçlü kablo yeterli size. Joystick'in kablosunun içinden değiştirebilirsiniz. Sarı hattı kullanmanız gerekmiyor. Sarı hat şarj hatası sadece. Şuradan joystick'i şarja bağladığınız zaman joystick çalışmasın, kendini korumaya alsın diye bilgi ucu eksi giriyor. Çünkü şarj aletinden oraya eksi verince sarı hatta atlama var içinde şarj fişinin.
iki numaralı bacak eksi, eksi üç numaraya atlama vermişler içine. Bir kablo bağlamışlar. Bunu taktığım anda şarja sarı kablo beyine eksi gönderiyor. Beyin kendi korumaya alıyor. Sarı kabloyu kullanmanız gerekmiyor onun için. Kırmızı, siyah ve beyaz kullanmak gerekiyor. Ve renkler için konuşuyorum. Üçlü bir kablo içine takarsınız, Japonlarsınız ve oradan şurayı delip, matkapla delip buraya geçirsiniz V R ikinin. Buradan da beynin kablosunu kesip ona eklersiniz. Kırmızı, kırmızı, siyah, siyah, beyaz, beyaz. Bu şekilde joystickiniz yine çalışır. Yani kablo almanız da pek gerekmez bu, bu durumda. Önemli olan beyaz, siyah ve kırmızının doğru bağlanması. Sarı hatta gerek yok. Şimdi ben bunun içini temizlemeyi size göstereceğim. Motorumu açtım, konu dağıldı. Çok uzun sürdü videomuz ama kusura bakmayın. Şimdi bir hava alıyoruz şuradan. Havamız en az altı yedi bar olmak zorunda. Sonrasında bir hortum alıyoruz elimize ve havamızla buna tutuyorum motorun içine. Bu şekilde işlemi tamamlıyoruz.